BANDIRMA Ticaret Borsası 2024 yılının değerlendirmesini yaptığı basın toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Toplantının açılış konuşmasını Meclis Başkanı Recep Güngör gerçekleştirdi. Güngör'ün ardından kürsüye çıkan Yönetim Kurulu Başkanı Can Atatan, borsa olarak yılı başarıyla tamamladıklarını ifade etti. Toplantıya borsanın yönetim kurulu ve meclis üyelerinin yanı sıra Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Balıkesir Akademik Danışmanı, Bandırma 17 Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Metehan Yılgör de katıldı. Toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren Bandırma Ticaret Borsası Meclis Başkanı Recep Güngör, katılımcılara teşekkür ederek 2024 yılı faaliyetlerinin şeffaf yönetim anlayışı çerçevesinde kamuoyuyla paylaşılacağını ifade etti.
Ulaşmamız olmanın haklı gururuyla karşınızda. İlk hedefimiz tarım sektörünün nitelikli istihdamın arttırılması amacıyla Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Ziraat Fakültesi yeniden açılması sağlamaktı. Bandırma Ticaret Odası ile birlikte Ankara'da yaptığımız görüşmelerde hazırlamış olduğumuz çalışmalar sonucu fakültemizin kuruluş kararı yayınlandı. Yıl sonunda topladığımız Akreditasyon İzleme Komisyonu toplantısında hedefimizi 2026 sonuna kadar fakültemizin öğrenci alımına başlaması olarak revize ettik. 2025 yılında fakültemizin bina yapımına destek olmak amacıyla borsamızda bir lansman toplantısı düzenledik. Değerli basın mensuplarımız, tarım bir ülkenin can damarlarından biridir. Sizlerden Ziraat Fakültemizin inşası için yapılacak kampanyamızı konuyu gündeme alarak destek olmanızı rica ediyoruz. Stratejik hedeflerimizden biri de tarımda yeni teknolojilerin kullanımını arttırılmasıyla Güney Marmara Kalkınma Ajansı'na tarımda dijitalleşme ile ilgili hazırladığımız çok önemli bir projemiz var. Önümüzdeki aylarda İnşallah bu projenin müjdesini de sizlere paylaşacağız. Üyelerimizle yaptığımız görüşmeler ve toplantılarda en önemli sorunlardan birinin mesleki eleman ihtiyacı olduğunu gördük. Mesleki eğitimle ilgili hazırladığımız bir anketimiz var. Üyelerimize uygulamaya başladık. Burada çıkacak sonuçlara göre Bandırma Ticaret Borsası Meclisi olarak gereken girişimlerde bulunacağız. Çünkü ihtiyaçları tespit etmeden önlem alınmayacağını çok iyi biliyoruz. Üyelerimizin ihtiyacı olan ara elemanların yetiştirilmesi, bu yetiştirilen elemanların iş garantilerinin olması stratejik hedeflerimizden bizi başarıya götürecektir. Değerli basın mensuplarımız, Bandırma Ticaret Borsası projelere büyüyen, kendini geliştiren bir kurum. 2011 yılından bu yana 8 projeyi tamamladık.
Onaylanma sürecinde olan iki tane projemiz var. Borsamız kaynaklarının etkin olarak kullanımını sağlanması için yatırımlarımızı yapmaktan fizibilite çalışması yapıyoruz. Örneğin lisanslı depoculuk yatırımımızda önce fizibilite raporunu hazırladık. Faydalı olduğunu gördük ve yatırımın kararını aldık. Şu anda 60 bin ton kapasite ile lisanslı depolarımızın doluluk oranı baktığımızda ne kadar yerinde bir yatırım olduğunu görüyoruz. Devam eden Karma Urge projemiz katılımcı 18 firmamızın ihtiyaç analizlerini gerçekleştirdik. Buradan çıkacak sonuçlara göre eğitim ve yurt dışı pazarları belirleyeceğiz. Yine Kalkınma Ajansı ve Ticaret Bakanlığımızın güdümlü proje desteğiyle Gıda ve Yem Analizi Kalite ve Test Merkezi yıl sonuna kadar üyelerimizin hizmetine sunacağız. Proje kapsamında alınacak olan cihazların ihalesini Mayıs ayı içerisinde gerçekleştireceğiz. Akdeniz Havzası'nda sınır ötesi işbirliği programı hazırladığımız AB projesi onay süreci üyelerimizin, üreticilerimizin ve bölgemize yönelik hazırladığımız vizyoner projelerimiz borsamızın gurur kaynaklarındandır. Teşekkür ederim.
Başkanımın dediği gibi, Recep Başkanımın dediği gibi 2024 yılı Güney Marmara'nın parlayan yıldızı Bandırma Ticaret Borsası için gerçekten başarılı ve güzel bir yıl oldu. Raporlarımıza baktığımızda Bandırma Ticaret Borsamız yine Türkiye'deki borsalar içerisinde sanıyorum Ağrı mıydı, Iğdır mıydı Ertunç Bey?
Başkanım 115'e çıktı sayımız.
115'e çıktı.
Ağrı ve Artvin 115 oldu.
115 borsayla yine ilk 10 içerisinde yer almakta. İşlem hacmimiz geçen sene 2023 itibariyle 44 milyon TL iken bu sene 61 milyon TL, yaklaşık %39'luk bir artış olmuş. Bu tescil işlemlerinde sıralamaya baktığımızda piliç eti yine en üst rakam 23 milyar TL, 230 bin tonla. Soya fasulyesi 8.3 milyar TL, 553 bin tonla. Küspeler 7.7 milyar TL, 641 bin tonla. Mısır 4.1 milyar TL, 512 milyon tonla. Buğday 3.2 milyar TL, 322 bin tonla. Sıralamada ilk beşi belirlemekte. Borsamızın satış salonunda 38 bin ton ürün satışı gerçekleşmiş. Buna mutabik 450 milyon TL'lik de bir işlem olmuş. Aylara göre bir bakış açısıyla özellikle hasat dönemlerinde, yani bu Haziran'la Ekim ayı arasında ürünlerin en çok borsamıza gelip işlem görmesi yoğunluğu var. Laboratuvarımız akredite bir laboratuvar olma özelliğiyle gerçekten Türkiye'de ve bölgemizde çok kaliteli, güvenli bir hizmet vermekte. Dolayısıyla sadece ürünü getiren, yani salondaki satış işlemiyle tahlil yaptırmak dışında dışarıdan da özel firmaların özel istekle gelip tahlillerini yaptırdığı bir laboratuvar haline geldi. Oranlar, yani işte salondaki işlemlerdeki tahliller %55 iken özel istekle gelenler %45'lere ulaştı. Bu da bölgemizdeki laboratuvarımızın gerçekten ne kadar güvenilir ve doğru bir sonuç verdiğini de ortaya koymakta. Evet. Yine bölgemizdeki tarımsal arazinin büyüklüğüne baktığımızda toplam 30 bin hektarlık bir arazi var. Bunun dağılımında da zirai üretim olarak 30 bin hektar, bağ ve bahçe fındık arazisi olarak 1.3 bin, 1396 hektar, zeytinlik alan 2086 hektar, sebze ziraatı için 2463 hektar, mera alanı olarak da 6240 hektar, toplam bölgemizde 42.935 hektar tarımsal bir arazi mevcut. Bu arazilerin 2023 yılındaki ekilişle 2024 yılı arasındaki ekilişlerin farklılıklarını göstermek anlamında buğday 2023 yılında 133 bin dönüm, 2024'te 151 bin dönüm. Arpa 2023 yılında 33 bin dönüm, 2024'te 27 bin dönüm. Ayçiçek 23'te 93 bin dönüm, 2024'te 83 bin dönüm. Kanola 23'te 6 bin dönüm, 2024'te 9 bin dönüm. Tane mısır 13 bin dönüm 2023, 2024'te 9 bin dönüm. Sılajlık mısır 13 bin dönüm, hatta 14 bin dönüme yakın, 2024'te 11 bin dönüm. Domates salçalık 11 bin dönüm 2023'te, 2024'te 26 bin dönüm. Çeltik 2023'te 4.6 bin dönüm, 2024'te de 5 bin dönüm civarı. Tabii bu çiftçimizin o yılki beklentisine göre ürünün Değerlendirme, daha iyi satış yapmaya göre o yılın fiyatları da tabii yönlendiriyor çiftçimizi. Kendini daha iyi düşündüğü ürüne doğru kayışlar oluyor. Yoksa ortalamalar aşağı yukarı böyle. Evet, yine lisanslı depoculuk faaliyetimiz gerçekten yatırım kararının alınması, fizibilite ve yatırımın tamamlanmasıyla çok başarılı bir yatırım olduğunu kendini gösterdi. Yine bu sene içerisinde 2024 yılı içerisinde %56'lık oranda bir doluluk mevcut. Geçen sene koşulları biliyorsunuz, çiftçimiz fiyat politikası, piyasa koşullarından dolayı ürününü Toprak Mahsulleri Ofisi'ne vermek durumunda kaldı. Dolayısıyla buna rağmen biz mevcut depolarımızın doluluk oranıyla Türkiye ile karşılaştırdığımızda aldığımız istihbarat bilgilerle yine de doluluk oranı olarak gerçekten iyi bir noktadayız.
Yastık başlarında hem alt.
Lisanslı depoculukta biliyorsunuz depolama kapasitemiz 60 bin ton. Bu oran Türkiye'de şu an tüm borsalar içerisindeki lisanslı depo kapasitesi olarak 4. sırada. Aylara göre dağılımı gördük. Genelde hasat dönemleri, yani Haziran'la Ekim ayı, Aralık, hatta Aralık'a kadar doluluk oranlarımız oldukça yüksek. Bu oranlara baktığımızda %68 civarında bir buğday depolamışız. Arpa %40, mısırda %25 oranında bu doluluk oranının içerisindeki payları. Burada miktarlar, oranları görüyorsunuz. Evet, bir üçüncü faaliyet konumuz da projelerimiz. Özellikle önem verdiğimiz nokta üyelerimizin yurt dışına açılmaları konusunda kendilerini ifade etmeleri, yurt dışında ticaret yapabilmeleri, kendileri o konuda hem kurumsal olarak hem de kendi kabiliyetleri olarak kendilerini geliştirebilmeleri konusunda eğitimler veriyoruz. Ve bu konuda da geziler düzenlemeye çalışıyoruz. Bu URGE projelerinden bir tanesini geçen sene tamamlamıştık. Yumurtacı arkadaşlarımızı ve bu grup içerisinde gerçekten şu anda hala ticaretin devam eden arkadaşlarımız var ve bu bizi gururlandırıyor açıkçası.
Uluslararası fuarlara katılıyoruz. Ve bir konuda yenilenebilir enerji yatırımlarıyla ilgili faaliyetlerimiz olmakta, projelerimiz olmakta. Bu konuda Güney Marmara Kalkınma Ajansı ve Avrupa Birliği'nin oluşturduğu fonlardan maksimum derecede yararlanmaya çalışıyoruz. Başkanım da ifade etti, diğer arkadaşımız da projeler konusunda. Şu anda yürüttüğümüz 4 tane projemiz var. Bu projelerimizden bir tanesi dediğimiz gibi B2B dediğimiz, yani karşılıklı görüşmelerin olduğu, ticari paylaşımların olduğu yabancı ülke sektör paydaşlarıyla bizim kendi üye arkadaşlarımızın birebir görüşmeleriyle gerçekleştirdiğimiz ticari faaliyetler. Bunun dışında yeni oluşturacağımız karma bir grup olarak gördüğümüz zeytinyağı, su ürünleri, paletli gıda, yumurta ve beyaz et sektörlerinin oluşturduğu 18 firmayla bir karma gıda urgesi oluşturuyoruz. Bununla ilgili başvurularımız tamamlandı. Süreçte onayımızı aldık. Şimdi bununla ilgili firmalarla ikili görüşmelerimizi de tamamladık. İhtiyaçları analizlerini de belirledik. Bu süreci inşallah gelecek zaman içerisinde programa almış olacağız. Dediğimiz gibi burada farklı ülkelerdeki ticari paydaşlarla, sektörel arkadaşlarla kendi üyelerimizi bir araya birebir getirmeyi amaçlıyoruz. Ve bu konuda aldığımız tecrübe ve önceden yaptığımız projelerdeki başarı bizi bu konuda heyecanlandırıyor. Yine Üreten Şehirler Programı projesini sunduk ve bu proje Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bütçesinden 11 ili kapsamaktadır. Biz bölge olarak bu projeye tek başvurup başarılı olan kurumuz. Aşağı yukarı 7,5 milyon TL'lik proje şeyimiz oldu. Desteği %75'ini sağlamış olduk bu desteğin hibe olarak ve kimya laboratuvarını akredite laboratuvarımıza kazandırmış olduk. Bu bizi bölgede çok daha marka imajı ve güvenliği anlamında, yani bizi daha iyi bir noktaya getireceğine inandığımız bir proje.
Bunun dışında AB ülkeleri Akdeniz Havzası projesine başvurduk. Burada Yunanistan, İtalya, Mısır'dan iş ortaklarımızla beraber sürdürülebilirlik ve inovasyon üzerine projeler geliştireceğiz. Bize, üyelerimize ve tabii ki sizlere, akademik danışmanımız Metehan Hocama, Bandırma Ticaret Borsası'nın A seviyesinde bir akredite olmuş bir borsa olarak hala aynı kaliteyi ve hatta biraz daha üstünü yapabilme anlamında yapılan, ortaya konulan başarılar konusunda herkese teşekkür etmek istiyorum. Siz değerli basınımız tabii ki bizi bizim anlatamadığımız platformlarda bizleri son derece güzel bir şekilde anlatıyorsunuz. Tekrar teşekkür ederiz. Olmaz isteklerinden biriydi Ziraat Fakültesi'nin kurulması. Ama bugüne kadar hem milletvekillerimiz, hem belediye başkanları, hem Bandırma önderleri olarak hepsine, bütün büyüklerimize teşekkür ederiz. Büyük çabalarla bir araya getirdikleri, hatta oluşturdukları üniversitemizde ve fakültelerimizde kazanıp da kaybettiğimiz ama tekrar kazandığımız Ziraat Fakültesi açıkçası bizi çok sevindirdi. Çünkü hepimiz ziraatin içindeyiz. Bunun ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ve buraya Bandırma'ya, Balıkesir bölgesindeki tek ziraat fakültesi bu arada. Yani birçok ildeki ziraat fakültelerinin durumlarını biliyoruz. Niye öğrenci alamadıkları, niye kaliteli bir eğitim veremediklerini, ama Bandırma'nın konumu, lojistiği, kültürü, doğası, habitatı, hem biz bunu üniversitede çok güzel paylaştık, anlattık, kabul gördü. Bölge sektör temsilcileri gerçekten olması gerekir dediler. Hep birlikte, hep beraber Bandırma Ticaret Odası'yla, diğer sivil toplum kuruluşlarımızla, belediyemizle, kaymakamlığımızla, tabii ki burada Merinos'un çok büyük bir önemi var bu üniversitenin, fakültenin kurulmasında. Tüm bu konuda katkı sağlayanlara teşekkür ederiz. Çok güzel bir lansman yaptık bununla beraber. Biliyorsunuz Levent'te. Bunun konferans salonunu komple yeniledik. Koltuklarını, sunum alanlarını yeniledik. Bu da sosyal sorumluluk olarak yaptığımız bir katkı. Eksik kaldığı için Ertunç Bey teşekkür ederim hatırlatmanız için söyledim.
Ben biri haline geldi. Bakın yeraltı suyu. Yeraltı suyu dediğinizde bunu petrol gibi düşünün, doğalgaz gibi. Çok daha değerli aslında. O rezerv bitmiş, bitiyor. Bugün Konya ve bölgesinde birçok ilde yasaklar gelmiş. Ne hayvancılık tesisi kurabiliyorlar, ne tavukhane kurabiliyorlar, ne pancar ekebiliyorlar, ne patates ekebiliyorlar. Şu an yasak. Şimdi don olayını yaşadık. Dikkat ederseniz donda hep haberlerde şunu gördük. İşte fıskiyelerle su sıkıyorlar, duman yapıyorlar. Havadaki rutubeti arttırıyorlar. Havadaki rutubet don olmasını engelliyor Sayın Hocam. Siz suyunuzu tüketirseniz, hunharca harcarsanız doğadaki dengeyi bozup, örnek anlamında söylüyorum yani. Dolayısıyla tabiatın dengesini bozduğunuz zaman anormal sıcak ve anormal soğuğu yaşarsınız mevsim dışında. Geçen sene Haziran'ın ilk iki haftasında 45 derece sıcakları gördük. Evet. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Evet. Şevki ile ben tohumcuyuz. Çiçeklerimizin %50'si vuruldu. Kavruldu. Yani tohumumuzun, bir yıl boyunca emek ettiğimiz tohumumuzun ve Tarsim'e gittik, kapısını çaldık. Dediler ki sıcaklık şeyde yok. Tarsim'in içerisinde yok. Öyle mi dedik? O zaman dedik başvuruyoruz. Özel birliğimizle beraber başvurduk. Sırf sıcak çünkü sonuçta don da afat, o sıcaklık da afat. Yani bütün bunları aslında sizlerin sayesinde, belki sizlerin vasıtasıyla kamuoyunu bilgilendirmemiz lazım. Tabii.
Bizdeki diğer çeşitler Trabzon hurmasında %30 gibi bir verim kaybı kesin olacak. Bademlerimiz var. Bademlerde de %20 gibi bir verim kaybı olacak. Bu açıdan baktığınızda Türkiye ile Türkiye'nin diğer yerleriyle Bandırma'yı mukayese ettiğimizde Bandırma'da hasar yok diyebiliriz yani.